TradingView daha kullanışlı? Hayır. MetaTrader bu işin en iyisi. Bir TPL'de indikatör var, diğerinde destek direnç. Son hayır silmez. İsimler farklı olsun. İsimler farklı olsun. Hiç fark etmez. Hiç değişmez. Bir şey de şu var arkadaşlar. Mesela ben şimdi şunu kapatayım. Şimdi bak burada bir sürü grafik açtım. Mesela burada sadece majörler olsun, tamam mı? Burada sadece majör. Şu aşağıda bak profil diye bir şey var. Profil, profili kaydet. Majör diyeyim. Majör. Tamam. Şimdi bak başka bir şey açıyorum. Bunda da daha çok var değil mi? Görüyorsun. Bak profili kaydet diyeyim. Buna da minör diyeyim. Minör. Şimdi majörde daha az vardı değil mi? Bak profilden majöre geliyorum. Hop. Bakayım aynı. Şimdi onu da yaptığımız için mi aynısı oldu bakayım. Aynen. Onu da yaptığımız için. Şimdi şöyle default'a geçiyorum. Bak default'a geçiyorum. Tamam. Bambaşka bir şablon verdi bana. Şuna küçülteyim. Yan yana pencereler bunlar. Mesela 4 ya. Bunu mesela kaydedeyim. Majör. Bunu majörlere bırakayım. Diğeri de minörlerdeydi ya bak. Majörlerde bu var artık. Minörlerde de bu var. Majörlerde de daha az var. Buradan da profilinizi kaydedebilirsiniz. Bu profillerin içerisinde farklı sistemler olabilir falan. Anlatabiliyor muyum? Her şeyi böyle mümkün kılmışlar. Ama majördeki değişikliği yapmadan önce default'a geçip default'ta yeni bir profil oluşturup profilden kasıt da grafik pencereleri. Atıyorum sadece minör ya da sadece euro grubu, sadece dolar grubu falan gibi. Buradan tık gelip ondan sonra bunu kaydedip diyeyim ki ben bunu dolar grubu. Bu artık dolar grubunda. Majöre geçiyorum. Hop içinde başka indikatörler, başka şablonlar. Minöre geçiyorum. Başka indikatör, başka şablonlar. Geçiyorum buradan neydi? Dolar grubu. Bulamadım ya. Heh. Dolar grubu. Anlatabiliyor muyum? Bunu da profilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar. Bu noktada başka ekleyeceğim bir şey yok benim. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Devam edeyim mi?
Yok herhalde. Tamamdır. Destek dirençleri de yakaladık arkadaşlar. Şu emir türlerine hızlıca bir geçiş, giriş, çıkış yapacağım hemen yani. Gireceğim, çıkacağım. Çok basit çünkü çok kolaylık sağlayabilecek bir şey hazırladım ben size. Böyle yazdım da isterseniz, kullanmak isterseniz. Buna nasıl ulaştığınızda MetaTrader'dan ekran görüntüleri alarak yaptım. Buy stop isimlerini yazdım filan. Şöyle bir tablo hazırladım. Bekleyen emirler bunlar arkadaşlar. Tamam, bekleyen emirleriniz. Şöyle bir tık yapayım. Bir yakınlaşayım. Şöyle. O karıştı bu işler. Yani net görün istedim ama yapamadım. Heh. Şimdi bakın. Fiyat burada. Artacağını düşünüyorsam buy diyorum. Azalacağını düşünüyorsam sell diyorum. Bunlar da bizim arkadaşlar şu direncimiz. Şu da bizim desteğimiz. Mantığını anlamanız için söylüyorum şimdi. Fiyat henüz buradayken ne bekliyoruz? Fiyatın desteğe çarpıp yükselmesini beklemiyor muyuz? Değil mi? Fiyatın desteğe çarpıp yükselmesini bekliyoruz. Ben şimdiden diyorum ki bu destek çizgisine bu fiyat gider sonra da yükselir. Şimdiden buy limit diyorum. Ya da diyorum ki bu fiyat destek çizgisini keserse bir tık altına kırdığından emin olduktan sonra sell stop emri görüyorum. Çünkü kırarsa bu desteği ta aşağıdaki desteğe kadar gider, hani beklentimiz o yönde. Aynı şekilde aynı kurgu direnç için. Diyorum ki bu direnç çizgisi çalışırsa fiyat buradan aşağı düşecektir ta aşağıdaki desteğe kadar. Şimdiden sell limit. Ya da diyorum ki bu direnç çizgisi eğer kırılırsa yukarıya doğru artık buradan hedef yukarıdaki dirençtir derim. Buradan da buy stop giriyorum arkadaşlar. Bekleyen emir bu. Bunun çıktısını alan arkadaşlarımız, duvarına yapıştıranlar var. Bekleyen emirleri çok yoğun kullanıyoruz. Size de bunu tavsiye ederim. Tamam. Bekleyen emirlerimiz bu arkadaşlar. Bunda hiçbir şey yok. Şöyle bir şey hazırladım. İşinize yarar gibi düşünün. Bunda başka ekleyeceğim bir şey yok. Arkadaşlar artık destek, direnç, trend bunlara da değindim. Yani şunu anlatabilirim size. Yine hiç bilmeyenler olarak düşündüğümüz zaman. Mesela şimdi az önce bir şablon yaptık değil mi? O nerede? Buralarda mı? Onu nerede yaptık? USD grubunda değil, majörde yaptık biz onu. Mu? Minörde mi yaptık biz onu? Heh. Yaptık ya mesela şimdi. Bunu kaydedelim. Bu bizim çalışma şablonumuz olsun. Şimdi herhangi bir grafiği açtığımda o çalışma dediğimde direkt oradaki renkler, uyumlar falan hepsine erişebiliyorum ben de burada.
Tamam. <clears throat> Şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Fiyatlar aşağıya düştüğünde hep bir destek alıyordu ya. İşte yükselen trendde de destek çizgimiz bu. Düşen trendde de aynı şekilde düşenimiz de bu şekilde yukarıdan çizilir. Tam yukarıdan aşağıdan, yukarıdan aşağıdan. Basit şeyler. Çok fazla değinmek istemiyorum bunlara. Şimdi arkadaşlar hızlandırılmışa göre hareket edeceğim. Destek direnç Fibonacci araçlarını sizlerle paylaşayım. Arkadaşlar Fibonacci'ye geçmeden önce şöyle bir şey yapalım mı? 21.35 bir mola vermiştik. 21.35 bir mola vermiştik. Tekrar bir mola verelim. Kabul ederseniz. 22.25 sizin için uygun mu? Tekrar dönelim. Bir ihtiyaç molası bir şey. Çünkü yoğun konulara gireceğiz. Biraz kafanızı boşaltayım istedim. Tamam. Biraz sakinleşelim. Çünkü çok basit şeylerdi bunlar. Şimdi artık daha ağır şeylere gireceğiz. Şöyle belki hava almak istersiniz falan. Tamam. O zaman 22.25 22.25 buradayız. Görüşmek üzere. Selamlar arkadaşlar. Selamlar. Burada mısınız? Merhaba. Hoş geldiniz. Hazırsanız devam edelim mi? Ben şimdi arkadaşlar şöyle bir program yaptım. Sizle de paylaşayım. Uygun mu? Bakalım. Bugün bir dersimiz var. Yarın bir boşluğumuz olsun. Ben size bugün Fibonacci araçlarını, tamam, Fibonacci araçlarını ve bir tane de Fibonacci formasyonu göstereyim. Türkiye'de çok az insanın kullandığı ve kullananların da sadece bir işlem stratejisiyle kullandığı bir formasyon. Çok müthiş çalışır. Ben size bu formasyon için sadece bir değil 3 tane işlem stratejisi vereceğim. Bunlar hep benim yaptığım örneklerde karşıma çıkan ve kazanç getiren işlem stratejileri. Bugünkü dersimizde Fibonacci araçlarını ve Fibonacci formasyonlarından bir tanesini, ABCD'yi anlatayım. Yarın boşluğumuz olsun. Tamam. Yarın ABCD çalışın. Ondan sonra Cuma günü dersimiz olsun. Grafik formasyonlarına giriş yapayım. Ya da şöyle yapalım. Grafik formasyonlarını da anlatayım ben size bugün. Tamam. Onları çünkü hepsini çöpe atacağız. Basit. Grafik formasyonlarını anlatayım. Fibonacci formasyonlarından bir tanesini anlatayım. Fibonacci araçlarını anlatayım. Cuma günü Fibonacci formasyonlarını anlatayım size. Bununla ilgili bir şey yapıyorum. Video gönderiyorum. Fibonacci formasyonlarını deneyeyim. Wolf ve Harmonic.
İnanılmaz çalışırlar. Tamam. Cuma günü bunları deneyeyim. Aynı zamanda mum formasyonları yapalım. Mum formasyonları. Mum formasyonları yapalım. Bir bakayım. Aynen. Mum formasyonları yapalım. Bir de mental 8 sistemi yapalım. Tamam. Bu uzun vadeli bir sistemdir. Ben bunun notunu alayım. Bu şekilde daha iyi olacak. Bir dersimiz kalacak arkadaşlar. Onu da pazartesi günü yapalım mı? Ne dersiniz? Pazartesi bir randevum yok benim. Tahmin ediyorum. En azından hafta sonu formasyonlarla geçirirsiniz. Bol bol örnek pekiştirirsiniz. Sonra bir boşluk benim sistemimi öğrenirsiniz. Tamam. Yani o 2 gün geçer böyle. Pazartesi de benim sistemimi görürsünüz. Bu da oturmuş olur çünkü. Bunlar da oturmuş olur yani. Çarşamba günü müsait olabiliyorum. Sadece çarşamba. Tamam. Sadece çarşamba müsait oluyorsun. Senin sadece TMT sistemin kalıyor eksik. Sadece çarşamba. Pazartesiye rica edemez misin arkadaşlar? Doğukan. Arkadaşından ricada bulunamaz mısın? Çünkü bu etkileşimin içinde olmanı isterim. Problem değil. Çarşamba seninle özel ders de yaparız. Birebir yine zaman ayırırım. Sırf sana 4 saat 5 saat önemli değil de. Hani sorular falan da geliyor ya. Ondan dolayı görmeni isterim bunu. Pazartesi dershane. Oğulcancığım ne yapalım, nasıl yapalım? Benim TMT sistemi var. Pazartesi yapalım ya Oğulcan. Dershaneyi karnın ağrısın senin. Son dersi kır. Eksik matematik falan varsa hallederim yani. LYS değil mi? Türev, integral, limit. O işler bende, rahat ol. <laughs> Hallederiz, hallederiz. LYS kısmı bende. <laughs> En azından sorularını cevaplarım yani. Etüt gibi. Sözelci misin? O zaman yollarımız burada ayrılıyor Oğulcancığım. <laughs> Sana hayatında başarılar diliyorum. Ben hiç anlamam tarihmiş, coğrafya. <laughs> Ben de tabii bir soru sorabilirsiniz. Buyurun. <laughs> Eyvallah hocam. Estağfurullah. Umut hocam. Sorunuzu alayım. Ben ayın ikisinde Mersin'e geçeceğim. İkisine kadar dersler tamamen bitmiş, biter. Biter, trade etmeye başlamazsınız. Ama biter yani.
Çarşamba, şimdi şöyle programımız. Bugün Perşembe. Yarın off. Cuma var. Tamam. Cuma bir dersimiz. İsterseniz şöyle yapalım arkadaşlar. Benim açımdan hiç problem yok. Ama yani ben pekiştirmenizi isterim. Bak sunuyorum şu an sadece. Bugün yapalım. Yarın yapalım. Cuma yapalım. 3 gün arda arda ama gömülürsünüz yani. Yani biraz karışır yani işler. Yani not tutuyorsunuz falan ama karışabilir yani işler. Bilginiz olsun. Benim tavsiyem evet. Bence de pekiştirip gitmek daha iyi olur. Aynen. Evet. Tamam. O zaman hiç onu sunmuyorum bile. Programımız şu. Cuma günü yine 20'de bir dersimiz var. Bir de pazartesi 20'de bir dersimiz var. Tamam. 3 güne bölüyorum. Yani normal 2 gün konuştuk sizle ama 3 güne bölüyorum. Çok daha iyi bir sonuç olacağını düşünüyorum. 1-2 gün olsun. Evet, haklısınız Metin Bey. Aynen. Metin Bey sizin için yani kusura bakmayın bu arada. Hani tekrar için geldiniz belki bazı formasyon ama bu ders biraz böyle çok bildiğiniz şeyler üzerinden geçiyor. Ama cuma tekrarınız olacak. Bir de pazartesi tekrar etme şansı olacak. O dersler biraz daha size umduğunuzu verir tahmin ediyorum. Metin Bey bizim bir önceki dersimizden arkadaşlar. Tekrar için geldi ama şimdi böyle destek direnç ufak ABC'de falan girince biraz işler karıştı. Devam edeyim mi? Doğukan, Cuma katılamayacaksın. Cuma katılamayacaksın. O zaman şöyle yap Doğukan. Cuma'yı kaçırma. Cuma'yı kaçırma. Cuma'yı rica etsen arkadaşından. Çok mu yoğun? Çok mu yoğun? Pazartesi halledelim seninle. Pazartesi biraz daha sakin çünkü. Sakin konular var. Olur mu? Uygun olur mu senin için? Cuma mümkün değil. 10.000 mi? 1000 kişilik banket var. Cuma. Tamam. Peki öyle olsun. Tamam. Aynen Doğukan. Öyle de yapabilirim. Videoyu veririm sana. Ama videoyu bekletmem yani sana o kadar. Hallederiz tamam. Doğukan ben de. Videoyu da verebilirim sana, o dersin videosunu da verebilirim. Hemen veremem. Ders biter cuma. Hemen flash atıp cuma kargo, pazartesi elinde olur. Pazartesi de derse katılırsın. Yunus'cum yok. Yok. Eğitimden şey yapsın arkadaşımız. Tamam, o şekilde yapıyoruz o zaman. Doğukan bunu hatırlatır mısın bana? Yani ben unutmayayım. Sen hatırlatırsan bana. Onu çözeriz yani. Ben dersimi tekrar yapacağım. Kaydını tutuyorum zaten. Onu da sana ulaştırayım bir şekilde.